Son kurbanı ben miyim bu şehla bilmecenin? Aslı bir yasemindir içimdeki gecenin. Böylesine taşır mı karanlığı bir adam? Böylesine kahrını damıtır mı bu şehir? Bir çöl kalır her deprem sonrası ellerimde. Bir yüzün kalır. Yüzün ki bir yanında yükselir sıra dağlar, bir yanında şairler yalnızlığı anlatır. Yüzün işte bu yüzden Yasemin'dir her gece. Yine mi kıskanıyor bahçıvan bebeklerin ebedi odalarda uyuyan gözlerini? Yine bir mum alevi kıyısında dönence, gölgesi duvarlara vuruyor meleklerin. Bir yanı neden eksik deniz fenerlerinin? Sende mi limanları temizleyen bir adam ve aydınlık bir rıhtım arıyorsun yeniden? Sanki biri bakıyor içimdeki bir gemiden. Zamana boyun büken yaralı bir sur gibi, sende mi bir şehzade bekliyorsun öteden? Bir tufan ortasında çaresiz, mahsur gibi, gel rüya toplayalım bu esrarlı geceden. Bir mihri müecceldir şehrin karanlıkları. Yağmur yağınca birden, zencilerin bembeyaz dişlerinde gül açar. Turnalar çılgındır, ketum ve siyah, gökyüzünde gizli tüneller açar. Yıllar gam bozkırlarında tükendi bencileyin. İnadına köpürdü dudaklarımda zehir. Ne hazindir ki hala anlamadı gönlümün devasa bir sığınak olduğunu bu şehir.
Duymaz mı benden gayrı gökteki çığlıkları? Bir kanıyı sadece fotoğrafta görenler, hayal kırıklığına uğramaz mı yeniden? Yokluğumu seninle aynı safta görenler, küf yeşili bir dünya bıraktı kollarıma. Boynuma yıldızları asıp yafta görenler, belki de onaracak kalbini çeşmelerin, bir gün seni de bana itirafta görenler. Kuş tüyü bir yatakta ölen bir mihracenin, beyaz elbisesini giyse de bu şehrayin, aslı bir yasemindir içimdeki gecenin. Yeter ki koy ufkuma gözlerini aniden. Varlığıma gizemle yaklaşan gözlerini, bir saray bahçesinde yeşeren lale gibi, sonsuzluk ırmağına karışan gözlerini. Hangi demir dayanır bakışlarına söyle? Hangi dev mahkum eder savaşan gözlerini? Karayel doyasıya öpüyor yanağından, umudu sefillerle paylaşan gözlerini. Bir hayal serabıyla aldatıyor ülkemi, bir alev çığlığımla tutuşturup yaktığım, yine aynı sarhoşluk kehkeşanlar uğruna, yine aynı katafalk ruhumu bıraktığım. Gün doğar mı bilmem, zeval ufkunda bir gün, yosunlara karışıp sayrılıklar içinde, bir kara büyü gibi yayılarak her ize, celladını beklemek ayrılıklar içinde. Nedendir esir olmak kuruyan bir denize? Söyle, neden bu kadar belirsiz bakışların? Sel suları mı indi paslı kirpiklerine? Ölüm bir kurşun gibi girdiyse yüreğine, bekle, bekle sonu gelmeyen azabını kuşların. Yalnız seni arıyor hudutlarımda zaman, atlasımda hep senin hayalini saklarım. Dağılmaz mı bu efkar, bu sessizlik, bu duman? Neden böyle kıpkızıl akıyor ırmaklarım?
Sana göre ben garip bir canda unutulmuş, efsunlu bir davada sanık gibiyim. Oysa bir tayın göğsü kadar narin ve ürkek, ne gurbet kaçamağı, ne zavallı bir sarhoş, sadece ihtilale tanık olan biriyim. Al götür de öteye ağlayan mektupları, götür ağzı köpüren atları bu şehirden. Sana dimdik yürümek yakışıyor ey kadın, bana bir padişahı ağırlamak yeniden. Eteğinden kan sızan gelinliğini al götür. Götür bu yağmalanmış haritayı evimden. Çocukları öldüren hainliği al götür. Mahşeri bir hicretin rahmidir niranımız. Bak işte kıyam üzere yüzyıllık viranımız. Tan yeri kalbi midir intizarın bilemem. Baktım hafifliğinden dorukta her cücenin. Bu son infilakı mı bir mezarın bilemem. İntiharı ben miyim bu meşhur bilmecenin? Aslı bir yasemindir içimdeki gecenin. Belki de isyanımdır ahuzarın. Bilemem, bilemem, bilemem.